Herkese merhaba. Esports World Cup dünyanın en prestijli e-spor turnuvalarından biri olarak kabul ediliyor. iki bin yirmi dörtte Gamers sekizin yeniden markalaşmasıyla hayat bulan bu etkinlik iki bin yirmi beşte ikinci kez düzenleniyor. Riyad'da Esports World Cup Foundation ve E S L Faceit Group tarafından organize edilen turnuva yirmi dört farklı oyunda yirmi beş farklı etkinlik sunuyor. Ancak bizim odak noktamız tabii ki Valorant. Esports World Cup iki bin yirmi beş yedi Temmuz'dan yirmi dört Ağustos'a kadar sürecek ve toplamda yetmiş milyon dolarlık rekor bir ödül havuzuyla e-spor tarihine damga vuracak. Valorant turnuvası ise bu devasa organizasyonun ilk haftasında sekiz on üç Temmuz iki bin yirmi beş tarihleri arasında gerçekleşecek. Valorant E W C iki bin yirmi beşte yarışacak on altı takım V C T sahnesinden seçilecek. Her bölgeden dörder takım turnuvaya katılacak. Takımların seçilme süreci şöyle işliyor. E M E A, Amerika, Çin ve Pasifik bölgelerinde V C T iki bin yirmi beş Stage birde en iyi iki takım direkt olarak E W C'ye davet edilecek. Kalan iki slot her bölgedeki E W C Qualifier turnuvalarıyla belirlenecek. Örneğin E M E A bölgesinde elemeler on altı yirmi beş Mayıs iki bin yirmi beş tarihlerinde düzenlenecek. Eleme süreci iki aşamalı olacak. Birinci aşama Stage birin son sekiz takım arasında oynanacak. Bu aşamanın en iyi iki takımı ikinci aşamaya yükselecek. Stage biri üçüncü ve dördüncü sırada tamamlayan takımlar ikinci aşamaya doğrudan katılacak. Toplam on takım arasından en iyi iki takım E W C'ye katılma hakkı kazanacak. Tüm maçlar çift eleme sistemine uygun ve Bo üç olarak oynanacak. Lower ve Upper final maçları ise Bo beş formatında oynanacak.